Piyasa güzel. Benim şeyim de güzel yani. Vatandaşın tabi alım gücü düşük şöyle.
Hı.
Adam ama çalışırsan para var memlekette.
Hı.
Ben mesela hafta ortası ben işe gidiyorum. Bahçeye işi yapıyorum. Mesela ağaçlarım, ağaç budama gidiyorum. Zeytin çırpmaya gidiyorum. Yani 400 lira yövmeye.
Hı.
Az para değil yani. Hafta sonunda benim burada yerim var. Buraya sergi açıyoruz. Buradan da kazanıyoruz. İyi kötü.
Hı hı. Tarım politikalarını beğeniyor musunuz?
Vallahi ben beğeneyim abi. Şöyle izledim. Hemen hemen 20 yıldan beri başta herhalde benim bildiğim kadarıyla.
Tabii, tabii. Tabii.
Demirel'de gördük, Ecevit'te gördük. En güzel olay terör olayı bitmek üzere. Ben aşağı 80'de asker oldum ben. İnkılap'ta asker olduk. O başlangıçta, terörün başlangıcında. Yani Türkiye'nin o zamanlar yarası gitti yani. Ama bunu da biz gördük yani. Ama şu an terör olayı bayağı kesildi yani.
Hı hı.
Benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Yatırımlar güzel. Mesela ben Antalya'ya gittim. Bu taraf geç deniz tarafı hep otobüs yolları süper. Benim gördüğüm öyle. Şöyle izah edeyim. Bak sen televizyoncusun mesela.
Hı hı.
Herkes işini yapıyor. Senin yerine ben gelsem bu işlemi bocalarım yani. Ne yapacağım diye.
Hı hı.
20 yıllık adamın tecrübesi var. Hiç acemi bir adamı getirsen ne olur?
Hı hı.
Her şey bulaştırır. <laughs> Doğru değil mi abi şimdi? Her şey bulaştırır. Vallahi bilmiyorum hani şu an gidişat güzel. Ben kendim görüşümü söylüyorum ama pahalılık var. Ama para yine dönüyor. Para var. Mesela değil mi? 400 lira 300 lira yövmeye gidiyorum ben. Haftada 2,5 bin lira, 2500 lira para yapar abi.
Evet.
Herkesin altında son sistem araba. Bir de adam diyor para yok. Kardeşim para mı diyorsun? Altında o arabayı nereden aldık?
Hı hı.
<laughs> Doğru değil mi abi?